Ben daha önce söz verdiğim gibi göreceksiniz, bu sözümü de tutacağım. Artık İstanbul'da istatistiklere göre 5 gencin ikisi işsiz dedim ya. Bölgesel istihdam ofisleri sayesinde iş imkanı bulacağız. Eğitime destek olacağız. Eğitim bizim canımız, eğitim. Bu şehirde eğitime seferberlik başlatacağız. Çocukların yanında olacağız. Mahalle mahalle kreş açacağız bu şehre. Mahalle mahalle. Kadınları üretime katacağız. Bu şehirde yapmadıkları toplu ulaşım yatırımlarını, beceremedikleri metroyu, bakın ilçenizden geçen metro 5 senedir yapılıyor. Bunların hepsini biz bitireceğiz, göreceksiniz. İstanbul'un geleceği olan çocuklar için çalışacağım. Anneler hepimiz için anne. Bu şehrin çalışanı olmalarını istiyoruz. Üreteni olmalarını istiyoruz. Biz tarımın yanında olacağız. 150 köyü var İstanbul'un tarıma müsait. Köylüyü seviyoruz. Köylünün bu milletin efendisi olduğunu ve üretmesi gerektiğini çok iyi biliyoruz. 0-4 yaş arasındaki çocuklarımıza anneleriyle beraber İstanbul'da ulaşımı ücretsiz yapacağım. Ücretsiz yapacağız.
Adalarda bir fayton meselesi var. Hayvanları koruyarak, hayvanların bakımı, çalışması ile ilgili süreçleri denetleyerek beraberce ahlaklı bir biçimde her konuda işin içinde olacağız. Bu şehirde yeşil alanı koruyacağız. Yeşil alanı arttıracağız. Yani yaşam vadileri yapacağız bu şehre. Sağlıklı, güzel ortamlarda çoluğunuzla, çocuğunuzla sıkıldığınız zaman iyi bir dünya, iyi bir hayat yaşayın diye.
Kentsel dönüşüm sorununu biz çözeceğiz. Bu şehrin çok az adım atılan depremle ilgili sorunu da hep birlikte çözeceğiz, göreceksiniz.
Hiç kimsenin evladı ben haksızlığa uğradım. Beni adam yerine koymadılar. Bana hangi partiye kayıtlısın diye sordular demeyecek. Ben bu şehrin insanlarına eşit davranacağım. Partizanlık yok, liyakat var.
Yoksullukla ilgili projelerimiz var. Hane halkının daha mutlu olabilmeleri için gıda destek paketimiz var. Eğitim destek paketimiz var. Bu şehrin nimetlerini yine bu şehrin insanına dağıtacağız.
Deniz ulaşımını bitirdiler. 90'lı yıllarda bu şehirde her 100 kişiden 10 kişi günlük seyahatinde denizi kullanıyordu. Şu anda %3'ün altına inmek üzere.
Eğer bir şehir engeller için yaşanamıyor, aileleri bu konuda yalnız kalıyorsa o şehir huzurlu bir şehir olamaz. Biz sizi yalnız bırakmayacağız.
Bu şehirde insanı gören, insanını hisseden, insanına hizmet üreten bir belediyeciliği göstereceğiz.